İnegöl'de meydana gelen kazada motosiklet sürücüsü ölümden döndü. Kaza anı ise saniye saniye güvenlik kamerasına böyle yansıdı. Edinilen bilgilere göre kaza Ertuğrul Gazi Caddesi'nde meydana geldi. Cadde üzerinde seyir halinde olan Ersin T idaresindeki otuz dört B B dört bin yedi yüz yirmi bir plakalı motosiklet, bu sırada kavşaktan dönüş yapmakta olan Dursun Ç idaresindeki on altı K K T sıfır altı plakalı sunta yüklü kamyonet ile çarpıştı. Kamyonetin altında kalmakta son anda kurtulan motosiklet sürücüsü yaralandı.
Sürücü.
Yaralının yardımına kazayı gören esnaf yetişti. İhbar üzerine gelen sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından ambulans hastaneye kaldırıldı. Kazanın ise saniye saniye güvenlik kamerasına yansıdı. Öte yandan aynı yerde her gün kural hataları nedeniyle çok sayıda kazalar meydana geliyor. Kazayla ilgili soruşturma ise sürdürülüyor.